Yine en iyisini ikinci kez çıkardık be. Bugün sizlerle 15 tane İtalya tutkusu paketini açacağız. Günün ikinci videosuyla ilk paketimizden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4500 cevherlik paketi bugün 15 kere açacağız. İtalya tutkusu adlı paketi açacağız. 103-109 gen arası verebiliyor. Bakalım hedefimiz bugün 109 genlik en iyi oyuncular çıkarmak ve bakalım hedefimize bugün ulaşabileceğiz mi? Daha çok bu tarz videolar için like atmayı, abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Siz bu paketi açtıysanız kimleri çıkardığınız yoruma belirtmeyi unutmayın. Açmadıysanız da açmayı düşünüyorsanız da bugün şansını göreceksiniz bu paketin. İlk paketimizin yolu Totti'ye en fazla 107 genlik oyuncu çıkacak demektir. İtalya'dan geliyor normal olarak. Stoper geldi. İkon Maldini falan galiba. 107 gen Maldini var mı? 107 gen Maldini ile başlangıcımızı yaptık. Güzel de oldu. Devam ettirerek ilk paketimiz bu şekilde oldu. Bugün hedefimiz burada gözüken 109 genlik oyuncular. İnşallah bugün bir Utos çıkabilir ya da böyle bir Del Piero, Zola, Pirlo gibi, Maldini'nin sol bek tarzı kartları gibi güzel oyuncular gelir diyorum ve ikinci paketten devam ediyoruz ve bakalım ne gelecek. Bugün 15 pakette inşallah 109 gen çıkar dediğim gibi. Şimdi paketimizin ikincisi geliyor. İlk paket 107, ikinci paketin yolu hangi etkinlik ve hangi oyuncu geliyor? Yolumuz ne olacak bakalım. Tots yolu değil, Tots yolu değil. Fake yemeyelim. O kış yoluna gidiyor. Kaç genlik acaba? Senete geldi. Hangi takım bilmiyorum ve bakalım kaç genlik. Güzüş Balotelli geldi. Yani en çok oyunculardan birisi. Yapacak bir şeyimiz yok. 4500 cevherlik paketi de açtım. Bu arada arkadaşlar güzel like atarsanız haftanın çoğu günlerinde iki video atarım günlük arkadaşlar. Son zamanlarda atmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun, güzel içeriklerle artık bir günde iki içerikle geleceğim karşınıza. İnşallah güzel desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi ikon yoluna gidiyor. İkon yolunda arkadaşlar demek yan etkinliklerden birisi geliyor olabilir. İtalya, Stoper bir kez daha, İkon Maldini olabilir bir kez daha. Nesta'ymış bu sefer. 105 gen Nesta'mız hayırlı uğurlu olsun. Bu hesapta 10 paketi açtıktan sonra bu hesap çok aman aman iyi hesap değil. O yüzden çıkan oyuncular kadromuza giriyorsa da kadromuza da ekleyeceğiz. İtalya tutkusu paketin 4. paketiyle geliyoruz ve bakalım ne gelecek. Bu sefer 107 gen rekorumuzu kırabileceğiz mi? Görmüş olacağız. Paketimiz yüklensin. Arkadaşlar şu anda kadromuzdayız çünkü daha demin yükleme biraz gecikmişti. Ben biraz da bekledim, gelmedi, sonra oyundan attı. Şimdi kadrodan bakacağız ne çıkmış arkadaşlar. Maldini zaten bizde vardı. Zambrotta çıkmış. Aynen öyle. 106 gen Zambrotta çıkmış. Bunu da görmüş olacağız. Zaten öbür oyuncular İtalyalı oyuncular değil. Nesta çıkarmıştık. Bir de 103 gen Balotelli çıkarmıştık. Yani Zambrotta bu hesapta da yoktu. Ve kadromuza girebilecek bir oyuncu mu? Hayır. Birazdan zaten kadromuza girebilecek oyuncular varsa ekleyeceğiz. Şimdi bakalım 5. paketten devam edeceğiz ve bakalım ne çıkacak bu sefer. 4500 cevherimize tıkladık ve 5.
Paketimizi açmış oluyoruz. Hızlı bir şekilde İtalya tutkusu paketiyle bakalım ne çıkacak bu sefer, İnşallah güzel bir oyuncu gelir diyorum ve rekorumuzu 107 gen ve 108 gen çıksın, sonra 109 gen rekorumuzu bir kez daha kıralım. Bir kez daha Totti yoluna gidiyor. İtalya'dan geliyor normal olarak. Sol bek Inter'den kim? Di Marco olabilir diye düşünüyorum. Di Marco'ymuş. 104 genlik kartıyla işimize yarayabilecek bir oyuncu değil. Çünkü zaten kadromuza da Günter kartı var, 109 gen kadromuza da girmez. Şimdi devam et diyerek paketimizi bir kez açtık. 6. paket oluyor ve bakalım buradan ne gelecek. Paketimizin yolu hangi etkinlikten geçiyor ve gelsin yine Balotelli mi? İtalya geldi. Santrafor Balotelli mi? Aynen öyle. Balotelli ikinci kez gelmiş oluyor ve 7. paketi açtık. Bakalım ne çıkacak. İtalya tutkusu paketi yüklendi arkadaşlar. Bronz değil, sadece coins veriyormuş. Şimdi fark ettim. Neyse, önemli değil. Coins'imizi aldık ve paketimizi hızlı bir şekilde açtım. Bakalım ne geliyor, yolumuz hangi etkinlik olacak? Totti yolu. Pardon, Totti yolu İtalya. Santrafor bir kez daha ve bakalım bu Lukman. Lukman, Lukman, Lukman kaç gen? 109. En iyisini yine çıkardık be. Helal olsun bize. Çok iyi oldu be. Retugu, Lukman falan sandım ama Lukman arkadaşlar İtalyalı mıydı? Şimdi aklıma gelmedi. Bir burada gözüküyorsa anlayabiliriz. İtalyalı değilmiş galiba. Yanlış demişim ama 109 gen Utos gelsin demiştim video başında hatırlarsanız ve 109 gen Utos çıkarmayı başardık. 7. pakette şimdi 8'i açalım. İlla ki kadromuza gidiyor. Bu hesabın senetesini hatırlayamadım. Şu anda hedefimize direkt 7. pakette ulaştık. Yani en iyisini çıkardık. Bu sefer ikinci kez en iyisini çıkarmak. O da ne olsun biliyorsunuz mu? İkon bir 109 genlik oyuncu gelsin derken 104 gen Perin geliyor. Bak bu etkinliğin arkadaşlar ikonları çıkabilir. Mesela o da Del Piero, Pirlo, Zola gibi oyuncular olabilir. Şimdi bakalım ikinci 109 geni çıkarmak için 9. paketi açıyoruz ve bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir oyuncu gelir diyorum ve hızlı bir şekilde tıklıyorum. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, hangi yolumuza gidiyor? Tots yoluna bir kez daha gitti. İtalya'dan geliyor. Stoper bir kez daha ve Inter'den Bastoni olması lazım. Bakalım 109 gen Bastoni, yine en iyisini ikinci kez çıkardık be. Helal olsun be. Nasıl şanslıyız be. Yani çok aman aman yüksek bir gen sayısı değil ama bu paketin en iyi oyuncusu olduğu için şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Paketin şansı çok kötü değil arkadaşlar. Açmayı düşünenler varsa %3 şansmış 109 gen çıkma şansı. Açmayı düşünenler varsa 9 pakette 2 tane 109 genlik oyuncu çıkardık ve 10. paketi de hızlı bir şekilde açıyorum. Bence fena ilerlemiyoruz, güzel ilerliyoruz ve bakalım 10. pakette 3. kez 109 gen çıkarma hedefimize ulaşabileceğiz mi? Hızlı bir şekilde tıkladık ve bakalım 3. kez geliyor mu? Normal bir yola gidecek. İtalya her zamanki gibi zaten. MDO geldi. Juventus'tan Locatelli olabilir. Hayır, bu değilmiş. Fagioli diye paketin en kötü oyunculardan birisini çıkarttık. 10 paketimizi açtık. Yeni hesaba geçeceğiz ama çıkan oyuncuları kadromuza ekleyelim girenler varsa.
Geldik beyler kadromuza. Kadromuza giren oyuncular da arkadaşlar daha demin çıkardığımız Utos kartlar. Baston ile başlayalım. 100 bastonumuzu ekledik. Belki 109 gende olabiliriz. Retegü'yle haydi olalım. 109 gen olursak efsane olabilir. Retegu'yu de kadromuza ekledik ama maalesef 109 gen olamamışız ama çok iyi bir iki transfer yaptık bu hesaba. Şimdi son 5 paketimiz kaldı. Onun için yeni hesaba geçelim. Hemen yeni hesaptan devam ediyoruz. Son 5 paketimizi de bu hesapta tamamlayacağız ve ilk paketten başlıyoruz. Bakalım yeni hedefimiz arkadaşlar 3. 109 gen oyuncuyu çıkarmak ama bu sefer ikon oyuncusu çıkarmak istiyorum. Ve bakalım buradan ne çıkacak. 11. paketi açmış oluyoruz. Paketimizi tıkladık ve yolumuzu hangi etkinlik yolumuza bile gitmemiş. 105 gen Mancini diye bir stoper geldi. 4500 cevheri bir kez harcadık ve bakalım 12. pakette ne çıkacak, yolumuza gitsin ama güzel bir yol olsun ve yolun karşılığında da 109 genlik oyuncu gelirse 3. kez efsane olabilir. Yolumuza gidiyor. Bakalım hangi etkinin yolu, maalesef arkadaşlar Balotelli mi geldi? Takımı da görelim. Balotelli gelmiş. 3. kez geldi. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi 13. paketimizi açıyoruz ve bakalım karşılığında hangi oyuncuyu çıkarıyoruz. Arkadaşlar şu anda kadromuzdayız. Çünkü tam açtığımız pakette yine oyundan attı. Yedeklerimize girelim. Yüksek oyunculara baktığımızda İtalyalı oyuncu bu var. Zaten birlikte çıkarmıştık oyuncuyu. Onun dışında da böyle baktığımızda İtalyalı bir oyuncu Balotelli ile birlikte çıkardık. Locatelli çıktığını düşünüyorum. Zaten tam da 103 iken ya da arkadaşlar buradan Spinazzola çıkmış olabilir. Bu ikisinden birisi çıktı. Daha demin açamadığımız birlikte paketten maalesef oyundan attı ve son paketi de artık açalım ve bakalım ne çıkacak. Aa, paketi açmamış mı acaba? Paketi açmamış da olabilir arkadaşlar. Ben açtı diye düşündüm. Ya bilmiyorum artık. Bir yine biz 15'i tamamlayalım. Biz kaçıncı paketteydik daha demin? Açmamış da olabilir bu arada arkadaşlar. Neyse paketimiz yüklendi o zaman ve bakalım ne çıkacak buradan. İtalya zaten Tost yolu bu arada. Senete ve 106 gen Kane çıkmış buradan. Yani ortalardan bir şey diyebiliriz. Ve son paketi de açalım. Çıkan oyuncular kadromuza girebilecek oyuncular varsa kadromuza da ekleriz oyuncularımızı. Ve bakalım ne gelecek son pakette 3. 109 gen oyuncu gelir mi diyorum ve paketimizin yoluna gidiyor. Hangi yolumuza geliyor? Maalesef arkadaşlar kötü bir olay gitti. Yine Balotelli geldi 4. kez. Şimdi çıkan oyuncular kadromuza giriyorsa bu hesapta hemen ekleyelim. Beyler çıkardığımız hiçbir oyuncu kadromuza girmiyor. O yüzden burada direkt videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayalım. En son attığım iki video ekranınızda çıktı. Oradaki videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Benim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.